Gençler selamun aleyküm. Ee, bugün sizlere Car Parking dört yedi iki olması lazım son sürümünde GameGuardian kurulumu, her şey açık Car Parking kurulumu, her şey açık, kornalar, lastik şey, renkleri vesaire, tüm şeyler açık. Şimdi ilk olarak size verdiğim linklerden öncelikle ve öncelikle Car Parking indireceksiniz. Burada gördüğünüz gibi var. Şuradan dört yetmiş iki yedek linkler var bakın. Direkt buraya atar. Ben indirdim de ondan dolayı bir sor-, sorun var galiba Drive'da. Yandex, Yandex, da, Yandex disk, diskten indirebilirsiniz. Söyleyemedim. Sonra bunu indirdikten sonra bir dakika. Şimdi şunu kapatalım. GameGuardian indirelim. Bunun da linkini atacağım. Geliyorsunuz. Bir açılsın. Site gelecek. Buraya geleceksiniz. yüz A P K indir diyeceksiniz. Agree and download diyeceksiniz. Bilgisayardan girenler Nox veya BlueStacks'ten alttakini indirecek. Normalden giren üsttekini indire tıklayın. Zaten bildirim gelir. Ben indirdim. Gerek duymuyorum. Paralel alan indirmeniz lazım hileyi açmak için. Site bir yüklensin. Buranın da linkini atacağım. Bu dosyayı indirene tıklayın. Şimdi Android dokuzdan büyük olanlar şu bakın en alttakini indirecek. dokuzdan küçük olanlar en altın bir üstü. En alttaki Android dokuz benim, dokuzdan büyük benimki. İndir, indirdim ben. Bir de oyunları çalıştırmak için destekler oluyor bunların. otuz iki bit support ve altmış dört bit support. Şu en üsttekini indiriyoruz. Bir de altmış dört bit support var burada bakın. Bunu da indiriyoruz. Ondan sonra indirme işlemlerimiz bitiyor. Kuruluma geçelim. Hemen dosyalarıma girin. İndirilenlere gelir zaten o. Car Parking Multiplayer'ın installer'ına gidiyoruz. Tıklıyoruz. Yükle diyoruz. Bildirim geliyor ya. <laughs> Honda Civic falan gelmiş herhalde. Ben fazla oynamadım zaten. Geç, geç yüklediğimde benim. Saat çok geçti. Fazla oynamadım. Tam olarak neler gelmiş neler gitmiş bilmiyorum. Buradan bitti diyelim.
Şuna girin. Kurulan şeye close, understood, izin verdiğin. Buna da izin verin. Mod tık, moda tıklayın. Ben hileli oynuyorum arkadaşlar. Tüm düzenimiz yıllardır hileli serverda. Daha geçen gün fark ettim iki ayrı server olduğunu. Yükle diyeyim buradan. Şey de denedim. Play Store'dakinde GameGuardian çalıştırmaya para hilesi yapıp bayağı kasacaktım hesap ben orada. Yapamadım. Ee, GameGuardian görmüyor şeyi. Play Store'dan indirdiğimden. Yüklensin bir. Car Parking'le işimiz bitsin. Bundan sonra iki bin E P ve Chrome hilesi de gelecek. Hemen. Ha gayret yüklenirsin. Bittiye tıklayın. Tekrardan dosyalarım. İndirilenler klasörüne gelin yine. Ee, parallel space'leri kurun. üç tane parallel space inecek. Başla, başlayın kurmaya. Yükle deyin. Benimkiler de güncel değildi galiba son sürümden sonrası. Parallel Space'leri tekrardan indirmiş oldum. Hem ilk video ayrıntılı değildi. Zaten öylesine çekilmiş bir videoydu. Kanalım büyüyeceği aklımın ucundan geçmiyordu. Amaç bin abone. Şu anda yüz doksan aboneyim. Bit diyelim. Alttakini kuralım. Amaç bin abone. Discord kanalımız var. Discord kanalımıza gelebilirsiniz. Çok güzel muhabbetler var. Daha doğrusu şu aralar herkes birazcık aktif olmuyor. Alttakini geçelim. Yani siz geldikçe aktif oluruz. üç paralel space'de kuruyorsunuz. Ya ben aslında altmış dört bit otuz iki bit support yüklemeyecektim. Ama farklı oyunlar oynayanlar olur. İlla ki bir yerde lazım olur. Test etmedim de altmış dört bit olmadığı zaman çalışmıyor. Biz altmış dört bit support'u da indirelim. otuz ikiyi de indirelim. Elimizde bulunsun. Aslında indirmeme gerek yok galiba ama bilmiyorum. Hadi artık.
Bitti diyelim. Şimdi Game Guardian'a geçelim. Tıklayın bunu. Yükle deyin. Bunun kurulumu uzun sürecek gibime geliyor ya. Bitti diyelim. İndirilenlerle işimiz bitti tamamen. Şimdi buraya bir sürü simge gelecek. üç tane parallel space gelmesi lazım ki benim ikisi buraya gel geldi galiba. Bir tanesi buraya gelmiş. otuz iki bit buraya gelmiş. Şuradan Game Launcher'dan kaldır diyelim. Ardından hı. Şimdi Parallel Space da kalmış. üç tane Parallel Space var anlayacağınız. Ee, siz bundan hangisini kullanacaksınız? Parlak olan otuz iki biti atın bir klasörün içine. Game Plus atayım ben buradan. altmış dört bit de olacak. Bunu da atın klasörün içine. Car Parking Installer'ına girin. Zaten bu gelecek direkt. Tamam deyin. Installer ortalıktan kaldırıyor. Şimdi Game Guardian'a girelim bir hayırlısıyla. Devam diyelim. Tamam diyelim. Telefonum yeni olduğu için. Ee, altmış dört bit sanal, sanal alanda otuz iki bit oyunlarda hile yapmak için buna tıklayın. Ben aslında akşam çekecektim de ortam müsait değildi. Buradan ayarlara girin. Hı. İzin verin bunu. Yükle deyin. Akşam çekecektim. Ortamda ses vardı. Ondan dolayı şey yapamadım. Bugün gündüz müsait buldum. üç tane video çekeceğim zaten. Car Parking Game Guardian kurulum bir, iki bin H P hilesi iki, Chrome hilesi üç. Devam deyin. Tamam deyin. Tamam deyin. Buna da tamam deyin. Rootsuz deyin. Tamam deyin. Web sitesini açacak. Kapatın. Her şeyi kapatın.
Şimdi Parallel Space'e geçelim. İlk başlangıç uzun sürebilir. Assault Racing. Dur, şunu kaldırayım ben. Sil diyelim. Aynen. Şimdi buradan uygulama ekleye tıklayacaksınız. Ardından buradan Game Guardian'la şu L B N S S rastgele bir isimle oluşturacak zaten. Car Parking'i seçiyoruz. Ardından Parallel Space'e ekleyin diyoruz. İki uygulama. İlk önce Game Guardian'a girelim mi? Tamam. Başlat deyin sağ alttan. Car Parking'e girin. İzin vermemiz gerekecek. İzinler. Buradan kayıt yerine izin verelim. Başka da bir şeye gerek yok ya. Telefon ve konuma da izin vermemiz lazım. Sizde bunlar altta gelebilir. Yalnızca uygulamayı kullanırken tamamdır. Car Parking'e giriyor. Bir dakika, Game Guardian atabilir bu sırada ilk açılışta. Attı da zaten. Biz bir kapatalım yine. Game Guardian atıyor arkadaşlar. İlk açılışta hangi telefonda kurduysam hepsinde de denk geldi. İlk açılışta atıyor. Uygulamaya dön. Tekrardan girelim. Arada reklam çıkıyor da Allah'tan süreli reklam koymuyorlar. Onlar deli ediyor benim. Hemen yok say diyelim. Başlat diyelim. Car Parking'e tıklayın. Açılıyor zaten. İnşallah Game Guardian görür ya. İnşallah yanlış bir şey işaretlememişimdir. Kapak fotoğrafı değişmiş zaten aracın. Oyunun. Yeni map gelmiş diyorlar. Oynayan kim? Oyuna girmedim ki. Gençler, hilemiz burada. İsterseniz Parallel Space'ten girmeyebilirsiniz. Ben Game Guardian kurulumu ile birlikte gösterdim. Gördüğünüz gibi Game Guardian'a girerseniz oyun başladığında veri toplanmaya başlıyor. Car Parking'i seçin buradan. Sonra ne hilesi yapacaksınız? Kodlarla yaparsınız. New Cars. Buradan bir sürü araç gelmiş galiba. altı tane mi ne?
Hmm, buralarda bir yerlerde olması lazım. Bu gelmiş olabilir. Gözüme çarptı. R X yedi. Hastasıyım bu arada. Bu var mıydı yok muydu emin değilim. Oyunda zaten uzun süredir oynamıyorum. Sadece kurulum videosu çekmek için geldim. Mercedes var mıydı hatırlamıyorum. Honda Civic gelmiş diyorlar. Dikkatimi çekti. Bakmam lazım yani. Ya bende yok. Olması lazım ama. Ferrari. B M W i sekiz gelmiş. Şu araç. Sevmiyorum gençler ben B M W'nin bu modellerini. Bana çakal kasa olacak. Yeni modeller sarıyor da bu kadar değil ya. F doksan beş Dodge Challenger. Ha bak, saran araba beni bu var. Çiçek ya bu araba. Bir tane. Her neyse biz Honda Civic'e bakalım. Bu araba da yeni gelmiş galiba. Bu da yeni gelmiş galiba. Allah Allah, Honda Civic'i atladık mı biz ya? Ya da bende mi yok? Her neyse. Ee, gençler videomuzun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Daha sonrasında burada her şey açık zaten bakın. Yani her şey derken renklerine kadar her şeyin renkleri açık. Herhangi bir ücret talep etmiyor. Windows renkleri zaten bedavaydı. Duman renkleri. Araba rengi zaten şeydi. Tekerlekler. Ee, bunun farları boyanmıyor galiba. Şuradan tüm araçların polis şeyi aç, açık bu arada. Buradan well window headlight, gördüğünüz gibi farları da boyayabiliyorsunuz. Duman boyayabiliyorsunuz. Yeni jantlar gelmiş, tamponlar vesaire. Tam, tampon buna gelmiş olabilir. Ben daha önce hiç bakmadım. Jantlarda güzel jantlar var. Hoşuma gidenler. Jantlara yazı yazabiliyorsunuz. Bu arada yanak yapmak isteyen varsa ee, simge kopyalayıp da buraya yapıştırırsanız, ben şimdi kısa çizgiyle bir deneyeyim. Aslında eşittirle çift yanak yapsak olur mu acaba?
Basın abi buna. Bakın. Şu şekilde bir yanak oluyor. Bunları boşluklu boşluklu da yapabilirsiniz. Ee, simge kopyalayabilirsiniz şuradan. Hemen göstereyim. Buradan kapatalım. Şu kapatmak için de zaten şu soldan ayarları tıklayın. Çıkış deyin. Evet deyin. Kapanıyor. Buraya girin. Yazın. Ee, klavyede olmayan semboller yazın. En, bunlardan birine girin sitelerden, fark etmez. Buradan şu kareler var bakın. Bunlardan kopyalarsanız şundan. Bunlardan yapabilirsiniz isterseniz yanağı. Şuradaki kareler de olur bakın. Bunlar da olur. Bunlardan biriyle yapabilirsiniz kafanız uyarsa. Görüşmek üzere gençler. Hoşça kalın.